Kampım nasıl gidiyor? Bugün 4. gündeyim tarih kampımın. Onunla ilgili bir değerlendirme yapacağım. Hem kendim sesle düşüneceğim. Şöyle eksik yanları var kampın. Hani planladığım sürede gitmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda kaç video izledim? Öncelikle ondan başlayayım. Selami Yalçın hocanın ilk 32 videosu artı 45. videodan 54. video dahil ikisi de o arayı izledim. Yani o arada toplamda 3, 6, 9, 10 video var. 32 de burada. Yani toplam 42 video izledim. Yani bu demek oluyor ki günde 10 video anca izleyebiliyorum. Yandım yani, günde 10 video değil daha fazla izlemem gerekiyor. Şimdi tabii hangi kaynakları çözüyorum? Bu birinci sıkıntı. Hani bugün benim en az hani 15 günde bitirmek için bile 64. videoya kadar gelmem gerekiyor. Yani bu konuda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Moralim biraz bozuk. Hani diyorum 20 gün sürsün, moralini bozma diyorum kendi kendine de bilmiyorum ne yapacağım. Hani çabalayacağım bakalım. Gece 24 ve 03 arası ders çalışması yapıyoruz. Bunu hani bir saat daha artırabilirim. Bunu düşünüyorum. Bunu yapabilirim. Çünkü gece çalışmaları verimli oluyor. Hani yapabilirsem bugün gece 4'e kadar çalışmayı yapabilirim belki. Bu bir seçenek. İkincisi başka aksilik olarak ne? Şimdi ben bu benim hocam yayını neydi? Ramazan Yetkin'in 2018 kaynağı var elimde. Bunu çözmüştüm. Ama konu videosu değil de hani böyle kısa kısa bir not vardı tarihle ilgili elimde. Onu hızlıca okudum. Sesimi kaydederek okudum. Kanalımda da mevcut zaten. Ondan sonra çözdüm. Ve birçok yanlışım çıktı tabii ki. Şimdi bu yanlışlarımı <coughs> bu tarih videosu izledikten sonra yanlışlarımı bakıyorum sadece. Hani işaretledim yanlışlarımı tekrar bakayım diye. Ama işin kötü yanı şu ki hani mesela 30 tane yanlışım varsa mesela hani 20 tanesini yine yanlış yapıyorum. 10 tanesini doğru yapıyorum. Bu benim canımı çok sıkıyor. Yani bir türlü kafamda oturtamadığım mevzular var. Yani bunu nasıl yapacağımla ilgili bir yöntem buldum. Yani bilmiyorum işe yarar mı ama deneyeceğim. Şöyle bir yöntem yapacağım. Çünkü üst üste çözsem de gerçekten yanlışımı yine yanlış yapıyorum. Böyle bir şey yapacağım. İşte şu an kızım geldi. Ne konuştuğumu da unuttum gerçekten. Şimdi ikide bir bölünüyor. İşte gündüz ders çalışması bu şekilde. Yani bir saat oturup güzelce ders çalışamıyorsun yani. Bir 15 dakikada bir biri geliyor, bölüyor, bir şey söylüyor, bir şey yapmakta zorunda kalıyorsun. Ay, sinir oluyorum ya. Şimdi ama mecburuz, ne yapalım? Çocuklar da haklı yani. Çünkü onlar da İşte onların vaktinden de alıyoruz. İnşallah kazanırız hayırlısıyla. Şimdi işte böyle bir şey yapacağım. Yani sesimi kaydedeceğim. Bugün hatta 6 dakikalık bir video kaydettim. Bunu yükleyeceğim kanala. Bu da bu oynatma listesinin başlığı da yaptığım yanlışlar şeklinde. Tarihten yaptıkları, yanlış yaptığım yanlışlar, ne bileyim, bir oynatma listesi başlığı bulurum. Onu dinlerim. Dinlerim, dinlerim, dinlerim. Aradan mesela bir ay geçince çözmeye çalışırım kitabı alıp. Öyle yapacağım. Kitabı bitirdikten sonra böyle bir yöntem yapacağım. İşte Ramazan Yetkin benim hocam başlığı da koyabilirim mesela. O şekilde böyle bir yöntem. İkinci yöntemim şu. Tarih hakkında. Bu tarih beni <laughs> boğuyor gerçekten. Şimdi seviyorum, çok seviyorum ama gerçekten çok ayrıntı ve bitirdi beni. Şimdi ikinci yapacağım şey de şu olacak. Bir oynatma listem daha var. O oynatma listemde de biraz ayrıntılı. Ayrıntıya girerek her gün bir video, her bir video çekeceğim. Konuya çalışacağım. Hani konuyu ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. Bu şey hocadan, Ahmet Uğur Karakuza diye bir hocadan videosunu her gün bir video dinleyip o son anladıklarımı, kendi anladıklarımı videoya çekeceğim. Hani kısa videolar olacak onlar da, 6-7 videoluk. İlk videomu çektim zaten. Ondan sonra o da 3 ay gibi bir sürede biter. Her gün bir video olacağı için 3-3,5 ay. Yani sınava kadar bitirmiş oluruz. O da oradan da bir tarih öyle bir ilerleyeceğim. Yani tarih konusunda bunları yapacağım. Bir de zaten neler yaptım onu söyleyeyim. Bu videoları dinledim. Tabii sadece video dinlemiyorum. Sadece video dinlesem daha çok dinlerdim. Şimdi ne yapıyorum? İşte bu benim hocamdan çözemediğim sorulara bakıyordum ama şu anda sesimi kaydedeceğim. Böyle bir yola girdim. Onun haricinde Kara Kutu yayınlarını çözüyorum. Çözdüm buraya kadar olanların. Bu video tabii medeniyet ve kültür ve medeniyete daha başlamadım. Onu çözmeye başlayacağım işte şimdi. Ay, inşallah çözebilirim. İşte daha sonra işte Pegem, ezber bozan Pegem'i çözüyorum. Sonra 7 iklimi çözüyorum Karakuza'nın. Ondan sonra bir tane daha 7 iklim var. 2013 kaynağı, eski kaynak, onu çözüyorum. Ama bundaki kaynak şöyle ki bundaki şeyi çözmedim mesela. İlk Türk İslam Devleti'nin 11 tane testi var. İlk 7 testini çözdüm. Son 4 testi kaldı. Kültür ve Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlığa hiç girmedim zaten. Şimdi Osmanlı Devleti kültür ve uygarlıktan soru çözmeye başlayacağım kısacası. Yaptığım şeyler bu kadar. Yani görünen kılavuz şu ki bu hızda gidersem 20 günde anca bitecek tarih. Ama amacım tabii ki 20 günde bitirmek asla değil. O yüzden çabalayacağım. Çabalayacağım. İnşallah hızlanırım diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.